Kalp ameliyatımdan sonra aile grubuna yazdım. Hastaneden kim alacak beni? Oğlum Emre'nin cevabı soğuk geldi. Taksi çağır baba, maç izliyorum. Eşim Ayşe ekledi hemen. Bir ay daha kal hastanede, sensiz çok rahat evde. Ama akşam haberlerde beni gördüklerinde, 67 aramayı cevapsız bıraktım. Yaptığım şey her şeyi değiştirdi. Gözlerimi açtığımda keskin beyaz ışık beynime saplanıyordu. Neredeyim? Oda dönüyordu. Beyaz duvarlar, bip sesleri çıkaran makineler, kollarımdan uzanan şeffaf hortumlar. Doğrulmaya çalıştım ama bedenim isyan etti. Göğsümde korkunç bir acı vardı. Sanki birisi göğüs kafesimi levyeyle açmış gibiydi. İnce hastane önlüğünün altından kalın bandajları hissedebiliyordum. Mehmet Bey, uyandınız. Beyaz önlüklü bir kadın belirdi yatağımın yanında. Gözlüklerinin ardından şefkatli bakışları vardı. Ben Doktor Özlem Hanım, kalp cerrahınızım. Nasıl hissediyorsunuz? Kamyon çarpmış gibi. Sesim boğuk çıktı, boğazım yanıyordu. Ne oldu bana? Monitöre baktı. Rakamlar bana bir şey ifade etmiyordu ama yüz ifadesi sakindi. 2 gün önce acil kalp ameliyatı geçirdiniz. Üçlü bypass. İşlem sırasında kalbiniz 47 saniye durdu. 47 saniye. Kelimeler kafamda yankılandı. Öldüm mü yani? Teknik olarak evet. Ama sizi geri getirdik. Bileğime dokundu, nabzımı saydı. İyileşeceksiniz Mehmet Bey. Ameliyat başarılıydı. 2 hafta hastanede kalacaksınız. Sonra yavaş yavaş normal hayatınıza döneceksiniz. Hemşire Elif içeri girdi. Gülümsemesi sıcaktı. Mehmet Bey, ben Elif, bu vardiyada size bakacağım. Ağrınız var mı? Başımı salladım. Serumumdaki bir şeyi ayarladı. Dakikalar içinde keskin acı yumuşamaya başladı. Doktor Özlem sandalye çekti. Bilişsel fonksiyonlarınızı kontrol etmem gerek. Hangi yıldayız? 2025. Güzel. Hangi ay? Ocak. Kelime ağır geldi dilime. Mükemmel. Ellerimi sıkın lütfen. Ellerini uzattı. Yeni doğmuş bebek kadar zayıf hissettim kendimi ama başını onaylarcasına salladı. Motor fonksiyonlarınız iyi görünüyor. Hafızanız yerinde. Gittikten sonra makinelerle baş başa kaldım. Komodine uzandım. Telefonum oradaydı. Ekranda onlarca bildirim vardı. Haber uygulamaları, spam mailler, eczane hatırlatmaları. Aşağı kaydırdım. Ailemden mesaj arıyordum. Ayşe'den veya Emre'den aramalar.
Hiçbir şey yoktu. Aile grubuna baktım. Son mesaj 3 hafta önceydi. Ayşe en sevdiği yoğurdun bittiğinden yakınıyordu. Ondan önce Emre araba tamiri için borç istiyordu. Ameliyatımla ilgili tek bir mesaj yoktu. Nasıl olduğumu soran tek bir arama yoktu. Telefonu titreyen ellerimle bıraktım. Tavandaki akustik karolara baktım. 47 saniye ölü kalmıştım ve görünüşe göre kimse yokluğumu fark etmemişti. Gözlerimi kapattım. Antiseptik koku daha derin anıları tetikledi. Her şey 2020'de başlamıştı. Bahçede domates ekiyordum. Göğsümdeki sıkışma kaburgalarımı saran bir kemer gibiydi. Bahçe çitine tutundum, geçmesini bekledim. Sadece sıcaktı dedim kendime. Mehmet, yine abartıyorsun. Ayşe arka verandadan seslenmişti, elinde buzlu çay vardı. İçeri gel de felç geçirme orada. Güldüm. 66 yaşında, hala öküz gibi güçlüydüm. Sadece biraz su, biraz dinlenme lazımdı. Ama ataklar devam etti. 2021'de yatak odamıza çıkan merdivenler dağ tırmanışına dönmüştü. Sahanlıkta durur, trabzana tutunurdum. Kalbim kaburgalarımı kırmaya çalışıyormuş gibiydi. Ayşe yatakta dizilerini izlerdi. Yaşlanıyorsun, derdi televizyondan bakmadan. Belki hafta sonu projelerini azalt. En kötü ataklardan birinde ağzımı dolduran metalik tadı. Ayağa kalktığımda dünyayı sallayan baş dönmesini hiç anlatmadım. Kitap kulübü ve yardım dernekleriyle yeterince derdi vardı. Emre daha da ilgisizdi. Sürekli yorgunum dediğimde omuz silkerdi. Belki doktora git baba. Dur, pahalı olur. Önce vitamin dene. 28 yaşındaydı. Bodrum katımızda yaşıyordu ama tıbbi masraflarımın mirasını etkilemesinden endişeleniyordu. İlk ciddi atak 2023'ün Mart ayında mutfakta oldu. Kahve yapıyorken göğsüme balyoz vurmuş gibiydi. Tezgaha tutundum, kahve taneleri yere saçıldı. Mutfak zeminine kaydım. Ayşe, diye seslendim ama sesim mutfak kapısını geçmedi. 10 dakika sonra buldu beni, hala yerde nefes nefese. Mehmet, düştün mü? Sandalyeye oturttu beni ama dikkati başka yere kayıyordu. Bir saat sonra kuaför randevum var. Doktora kendin gidebilir misin? Kendim acil servise gittim. Genç doktor endişeli bakışlarla muayene etti. Mehmet Bey, hafif kalp krizi geçirmişsiniz. Daha fazla test yapmamız gerek. Testler korktuğumu gösterdi. Arterlerim paslanmış borular gibi tıkanıyordu. Ameliyat olmazsanız 6 ay, belki daha az. Ama üçlü bypass ile önünüzde 10 güzel yıl var. Kamyonetimle eve döndüm, ellerim titriyordu. 10 güzel yıl. Soru şuydu.
Ölmekte olduğumu fark etmeyen insanlarla geçirmek istiyor muydum? Hastane odasının kapısı açıldı. Beni şimdiye getirdi. Hemşire Elif içeri baktı. Nasılsınız Mehmet Bey? Ağrı için bir şey ister misiniz? Telefonuma baktım. Hala ailemden mesaj yoktu. Sadece düşünüyorum. Başını anlayışla salladı. Ameliyat insana düşünme zamanı verir. Bazen iyi, bazen değil. Gittikten sonra aile grubuna baktım. 2 hafta olmuştu ameliyattan, 2 hafta sessizlik. Belki hastane onları aramamıştı. Belki 45 yıllık evlilik ve bir oğul yetiştirmek hala bir şey ifade ediyordu. Belki. 29 Ocak sabahı parlak geldi penceremden. Özgürlük günü. Eşyalarımı eski spor çantama koydum. Ayşe'nin yıllar önce balık tutma gezileri için aldığı çanta. Her şeyi özenle katladım. Okuma gözlüğüm, dokunmadığım roman, hala ev kokan pijamalarım. Göğsüm daha güçlü hissediyordu. Dikişler hareket ettiğimde çekiyordu ama ezici acı geçmişti. Doktor Özlem taburcu kağıtlarımı gülerken imzalamıştı. Şanslısınız Mehmet Bey. Bu ikinci şansı iyi değerlendirin. Telefonumu 20. kez kontrol ettim. Ayşe'den veya Emre'den hala haber yoktu. 2 hafta tam sessizlik. Belki beni ziyaret edemeyecek kadar hasta sanıyorlardı. Belki hoş geldin sürprizi planlıyorlardı. Aile grubuna mesaj yazmaya başladım. Merhaba, bugün taburcu oluyorum. Çok daha iyiyim. Hepinizi görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Sildim. Çok uzun, çok duygusal. Muhtaç görünmemi isterlerdi. Tekrar denedim. Hastane bugün taburcu ediyor. Eve gelmeyi dört gözle bekliyorum. Sildim. Hala fazlaydı. Üçüncü deneme. Doktor bugün eve gidebileceğimi söyledi. Herkesi görmek isterim. Parmağım gönder tuşunda durdu. Doğru hissettiriyordu. Umutlu ama çaresiz değil. Gönderdim ve telefonu yatağın yanına koydum. Cevap beklediğimden hızlı geldi. Önce Emre'nin adı belirdi. Taksi çağır, maç izliyorum. Mesaja 3 kez baktım. Doğru anladığımdan emin olmak için. 47 saniye klinik olarak ölü, 2 hafta yoğun bakım ve oğlum televizyondaki maçı durduramıyordu. Ama Ayşe farklı olurdu. Ayşe anlardı. 45 yıllık evlilik. Beni kendisi almak isterdi. Mesajı Emre'ninkinin altında belirdi. Bir ay daha kal hastanede. Sensiz çok rahat. Telefon elimden beyaz hastane örtüsüne düştü. Kelimeler ekranda neon tabela gibi parlıyordu. Bir ay daha kal. Sensiz çok rahat. Yatağın kenarına ağır ağır oturdum. Spor çantam yere yumuşak bir sesle düştü. Pencereden giren sabah güneşi şimdi alay gibi geliyordu. Göğsüm ağrıyordu ama ameliyattan değil.
Bu acı Doktor Özlem'in neşterinin ulaşamayacağı daha derin bir yerden geliyordu. Hemşire Elif kapıda belirdi. Yüzüme baktı ve içeri girdi. Kapıyı arkasından kapattı. Mehmet Bey, solgun görünüyorsunuz. Göğüs ağrınız mı var? Başımı salladım. Sesime güvenemiyordum. Telefonumu aldı, ekrana baktı. İfadesi profesyonel endişeden daha yumuşak bir şeye dönüştü. Üzgünüm, dedi sessizce. Aile karmaşık olabiliyor. Karmaşık. Bir bakış açısıydı. Başka bir bakış açısı, hayatımın 45 yılını beni maaş ve bakıcıdan başka bir şey görmeyen insanlara vermiş olmamdı. Yokluğumu varlığımdan daha hoş bulan insanlara. Taburcu kağıtlarıma baktım. İlaç talimatları, kontrol randevuları, ağır kaldırmama uyarıları. Ama orada otururken, Ayşe'nin kelimelerini okurken, o kağıtlar başka bir şeye dönüştü. Sadece tıbbi talimatlar değil. Özgürlük gibi görünüyorlardı. Taksi şoförü güler yüzlü bir adamdı. Hastanede zor gün mü geçti abi? Zor 45 yıl. Kelimeler kendiliğinden çıktı. Dikiz aynasından bana baktı. Ameliyat. Başımı salladım. Taksi motosiklet galerisinin önünden geçti. Parlayan motosikletler öğleden sonra güneşinde duruyordu. Göğsüm ameliyat izlerinden fazlasıyla ağrıyordu. 82'de ilk motosikletimi satmak zorunda kalmıştım. Emre bebekti, 25 yaşındaydım. 2 yıl biriktirmiştim o Yamaha için. Ama bebekler beşik ister, motosiklet değil. 95'te ertelenen balayımızı planlıyorduk. 15 yıl geç ama nihayet mümkündü. Paris'te bahar. Aylarca fazla mesai yapmıştım. Sonra Emre üniversiteye kabul edildi. Avrupa her zaman orada olur. Ayşe ağlayarak seyahat broşürlerini yırtmıştı. Emre'nin eğitimi daha önemli. 2010'da Emre'nin iş kredisine kefil oldum. Evimizi teminat gösterdim. Bu bizim biletimiz baba. 6 ay sonra her şeyi faiziyle öderim. İş 4 ay sürdü. Krediyi ödemek için 3 yıl daha çalıştım. Taksi tanıdık Kadıköy sokaklarına döndü. Emre'nin küçükken beyzbol takımına koçluk yaptığım okulun önünden geçtik. Ayşe'yi salıncakta salladığım parkın önünden, bana kahraman gibi baktığı günlerden, ATM gibi baktığı günlere. Sizi alacak biri var mı? Şoför sordu. Telefonumdaki mesajları düşündüm. Taksi çağır. Bir ay daha kal. Sensiz çok rahat. Hayır dedim sessizce. Sanırım alınmaktan yoruldum. Ev köşeden göründü. Beyaz dış cephe, yeşil panjurlar, 20 yıldır her cumartesi biçtiğim çim. Ev gibi görünmeliydi. Bunun yerine aptallığımın anıtı gibi görünüyordu. Şoföre ödeme yaptım, kaldırımda durdum. 45 yıllık ipotek ödemeleri ve bakım işleri. Hepsi Ayşe'nin kitap kulübü toplantıları ve Emre'nin oyun sistemi için. Kapıya doğru yürüdüm.
Ev farklı görünüyordu. Ev gibi değil, kanıt gibi. Anahtar yumuşak bir tıklamayla döndü. Karanlığa adım attım. Hol bile farklı hissettiriyordu. Işığı açtım. Ailem özgürlükleriyle ne yapmış baktım. Posta kapının yanındaki masada yığılmıştı. Açılmamış faturalar ve reklamlar. Ayşe'nin ayakkabıları Emre'nin çamurlu spor ayakkabılarının yanında duruyordu. Kimse arkasını toplamamıştı. Salon daha kötüydü. Emre'nin oyun sistemi genç odası gibi yayılmıştı. Enerji içeceği kutuları kahve masamda piramit oluşturmuştu. Pizza kutuları koltuğumun yanında yığılmıştı. Parti yapmışlardı. Mutfak aynı hikayeyi anlatıyordu. Lavaboda bulaşık yığını, çöpte paket servis kutuları. Buzdolabında pahalı şarap ve gurme dondurma vardı. Ben hayat mücadelesi verirken aldıkları lüksler. Ama çalışma odam son hakaretti. Depoya çevirmişlerdi. Ayşe'nin el işi malzemeleri masamı kaplamıştı. Emre'nin eski bilgisayar ekipmanı kitaplıklarıma yığılmıştı. Raflarımdaki aile fotoğraflarının üstünü toz kaplamıştı. 47 saniye. 47 saniye ölü kalmıştım ve kişisel alanımı dolap olarak kullanmışlardı. Eşyalarıyla kaplamadıkları tek sandalyeye oturdum. Kasanın şifresi hala hafızamdaydı. Emre'nin doğum günü. Ne ironik. Kasa yumuşak mekanik bir fısıltıyla açıldı. İçinde vasiyetim mavi dosyasında duruyordu. Özenle hazırladığım hükümleri okudum. Sevgili eşim Ayşe Demir'e ev ve tüm kişisel mülkler. Oğlum Emre Demir'e tüm finansal varlıklar. Sevgili eşim. Acı acı güldüm. Hastanede bir ay daha kalmamı çünkü sensiz çok rahat olduğunu söyleyen kadın. Oğlum. Televizyondaki maçı durduramayan 38 yaşındaki adam. Telefonumu açtım. İstanbul Miras Avukatları yazdım. Ekran hukuk büroları isimleriyle doldu. Avukat Kemal Yılmaz ve ortakları listenin başındaydı. Miras planlaması ve hayır işlerinde uzman. Mükemmel. Çalışma odama son kez baktım. Masamı kaplayan kutulara, kişisel eşyalarımın üstündeki toza, ailemin saygısızlığının kanıtlarına. Sonra kucağımdaki vasiyete baktım. Yarın avukat Yılmaz'ı arayacaktım. Yarın hayatımın en büyük hatasını düzeltecektim. Bu gece aileme hak ettiklerini nasıl vereceğimi planlayacaktım. Hiçbir şey. Asansör 15 kat çıktı. Her numara beni adalete yaklaştırıyordu. Kemal Yılmaz, hayatımı yeniden yazma gücüyle bekliyordu.
Bir hafta geçmişti eve dönüşümden. 7 gün araştırma, planlama ve belge toplama. Türk Kalp Vakfı'nı bulmuştum internette. Kalp krizlerinde ailelere yardım eden, hayatın değerini gerçekten bilen insanlar. Asansör kapıları açıldı. Yılmaz Hukuk Bürosu buzlu cam kapılarda altın harflerle yazılıydı. Kemal Yılmaz'ın ofisi İstanbul manzaralıydı. Duvarlarda hukuk kitapları ve diplomalar asılıydı. Oturun lütfen. Deri koltuğa işaret etti. Önemli değişiklikler yapmak istediğinizi anladım. Her şeyi vakfa bırakmak istiyorum. Aileme hiçbir şey yok. Ameliyatı, 47 saniye ölü kalmayı, 2 hafta hastanede tek bir arama almamayı, eve dönüp hayatımın tadını çıkardıklarını görmeyi anlattım. Yılmaz kesintisiz dinledi, not aldı. Mehmet Bey, öfkeliyken mi bu kararı veriyorsunuz? Bazen tıbbi krizlerden sonra insanlar. Bir haftadır düşünüyorum. Dosyamı açtım, basılı e-postaları, banka ekstrelerini, tıbbi kayıtları çıkardım. Bu öfke değil. Bu berraklık. Belgelerimi dikkatle inceledi. Oldukça titizsiniz. Türk Kalp Vakfı mükemmel bir seçim. Kalp hastalarının ailelerine konut sağlıyorlar, araştırma fonluyorlar, iyileşme programlarını destekliyorlar. Hayatın değerini bilen insanlar, ailemden farklı olarak. Bunu hayır amaçlı güven olarak yapılandırabiliriz. Evinizde ömür boyu kalma hakkınız olur. Aylık küçük bir gelir alırsınız ve ölümünüzde her şey vakfa geçer. Mükemmel. Eşiniz ve oğlunuz? Küçük bir miras bile. Hayır. Kelime beklenenden sert çıktı. Yetişkinler. Kendilerini geçindirmeyi öğrenme zamanı. Yılmaz beni uzun uzun inceledi. Pekala. Düzgün hazırlamak bir saat sürer. Bu konuda emin misiniz? Emre'nin mesajını düşündüm. Taksi çağır, maç izliyorum. Ayşe'nin sözlerini. Bir ay daha kal. Sensiz çok rahat. Hayatımda hiçbir şeyden bu kadar emin olmamıştım. Sonraki saat hukuki dil ve belge hazırlığıyla geçti. Sekreteri tanıkları getirdi. Beni tanımayan iki hukuk asistanı. Bu önceki tüm vasiyetleri iptal eder, Yılmaz belgelerimi önüme koyarken açıkladı. Ölümünüzde eviniz ve tüm varlıklarınız Türk Kalp Vakfı'na geçer. Ömür boyu ikamet hakkınız ve mütevazı aylık geliriniz olur. Her kelimeyi iki kez okudum. Ayşe'den bahis yok, Emre için hüküm yok. Sadece temiz hukuki dil. İmza töreni şaşırtıcı derecede basitti. 3 imza, 2 tanık, 1 noter mührü. 45 yıl nankör aileyi desteklemek siyah mürekkeple silindi. Bu hafta vakıfla iletişime geçeceğim, Yılmaz onaylı kopyaları verirken söyledi. Sizinle görüşmek, medya duyurusu olanaklarını tartışmak isteyecekler. Medya duyurusu mu? Kulağa hoş geliyor.
Vakıf ofisleri bu binada, diye devam etti. 10. kat. Medya koordinatörleri Zeynep Hanım bu tür hikayeleri ele almada mükemmel. Ayağa kalktım. Onaylı kopyalar ceketimin cebinde güvendeydi. Kemal Bey'in ofisi arkamda adaletin makinelerini barındırıyordu. Önümde vakıf ofisleri özel tatmini kamusal haklı çıkarmaya dönüştürme gücüyle bekliyordu. Vakıf ofisleri sadece 3 kat aşağıdaydı. Zeynep Hanım'ın ofis duvarları ödüller ve başarılı bağış kampanyaları hakkında gazete kupürleriyle doluydu. Bu kadın iyi bir hikayenin gücünü anlıyordu. Her şeyi anlattım. Ameliyat, 47 saniye, hastane terk edilişi, acımasız mesajlar. Zeynep dikkatle dinledi. Bu güçlü, bitirdiğimde söyledi. Hikayeniz yüzlerce hayat kurtarabilir. İnsanlar tıbbi kriz sırasında aile desteğinin ne kadar hayati olduğunu anlamalı. Telefonu eline aldı. Kanal D mi? Kalp Vakfı'ndan Zeynep Aslan. Sizin için bir hikayem var. Yerel bir adam kalp ameliyatı sırasında ailesi onu terk ettikten sonra tüm mal varlığını bağışlıyor. Konuşma 10 dakika sürdü. Öğleden sonra evinizde ekip olabilir. Mükemmel zamanlama. Kalp hastalıkları farkındalık haftası pazartesi başlıyor. Öğleye kadar hazırlıkla geçti. Zeynep bana kilit mesajları öğretti. Aile desteğinin önemi, vakfın misyonu, kalp iyileşmesinin gerçekliği. Ama en önemlisi, ailemin beni terk edişi hakkında gerçeği anlatmamı istedi. Stüdyo röportajı sorunsuz geçti. Parlak ışıklar, profesyonel kameralar, Zeynep'le pratik yaptığım sorular. Sunucu Ahmet Kaya sempati ve gazetecilik hassasiyetinin mükemmel karışımına sahipti. Mehmet Bey, ailenizden o mesajları okuduğunuzda aklınızdan ne geçti? Sevginin karşılıklı olması gerektiğini anladım, diye sakin cevapladım. Minnettarlık bir seçimdir, zorunluluk değil. 45 yıl ailemi ilk sıraya koydum. En çok ihtiyacım olduğunda onlar farklı seçtiler. Ekip öğleden sonra Kadıköy'deki evime kadar takip etti. Komşular perdelerin arkasından bakıyordu. Kameralar yakında vakfa ait olacak evi çekti. İçeride Ahmet daha kişisel sorular sordu. Düğün resimleri, Emre'nin mezuniyeti, tatil anıları. Hepsi fedakarlıklarımla fonlanmış, hepsi boşa harcanmış bağlılığıma tanık. Bu kararınızdan pişmanlık duyuyor musunuz? Doğrudan kameraya baktım. Tek pişmanlığım kendi değerimi anlamam için 68 yıl geçmesi. Ekip öğleden sonra geç saatte çekimi bitirdi. Ahmet gerçek saygıyla elimi sıktı. Bu akşam saat 6'da yayınlanacak.
Diğer kanallar da alacaktır. Akşamı şehir merkezinde sessiz bir restoranda geçirdim. Tam saat 6'da kendimi restorantın televizyonunda izledim. Haber sunucusu hikayeyi mükemmel dramatik zamanlamayla tanıttı. İstanbullu bir adam mal varlığını hayır kurumuna bağışlayarak manşetlere çıkıyor. Ama cömertliğinin arkasındaki sebep herkesi konuşturuyor. Yüzüm ekranı doldurdu. Sakin, onurlu, aile ihaneti ve tıbbi terk edilme hakkında gerçeği anlatıyordum. Restoran sessizdi ama diğer müşterilerin televizyona, sonra bana baktıklarını görebiliyordum. Bazıları sempatik, diğerleri benim adıma öfkeli görünüyordu. Yemek boyunca telefonum sessiz kaldı. Zeynep hikayenin doğal yayılmasına izin vermemi tavsiye etmişti. Yarına kadar, tahmin etti, hikaye her yerde olacak. Eve dönerken ailem yayını görüp görmediğini merak ettim. Yerel haberleri takip ederlerdi. Bu gece kendi acımasızlıklarının binlerce yabancıya yayınlandığını göreceklerdi. Bu gece rahat hayatlarının bittiğini anlayacaklardı. Televizyonu kapattım ve ameliyattan beri ilk kez huzurla uyudum.